Bir dakika. Tamamdır, Solar Smash'e girelim. Madem Bakon yayın yapamayayım. Allah beyan telif telif telif. Oyun ismini verdim ama telif gelecek diye korkuyorum. Hayır hayır hayır. Sesi kız. Sesi kız. Tamam. Güzel. Güneş sistemine girip Ceres'in boyuna bakalım. Ceres. Beyler, Ceres'in küçüklüğüne baksanıza. Bunun ne kadar küçük olduğunu size şöyle söyleyeyim. Hani biz Plüton'a... Oğlum o ne? Hani biz Plüton'a cücegen diyoruz ya.
Nein.
Bir dakika.
Nein.
Plüton'un boyuna bakın. Ne oldu ya? Ne oldu oğlum? Şimdi Plüton'un boyuna bakın onun. Plüton bu Plüton'u şunun yanına götürelim. Baksanıza Plüton'la Ceres'in boy farkına. Ne var? Eğer bir kere daha bir şey dersen senin kafandan aşağı kaynar sular dökerim. Oğlum baksanıza Plüton'un yanında Ceres ne kadar kalıyor? Neredeyse meteordan bile küçük bakın. Meteordan, meteor. Asteroid atalım. Oraya insan zor sığar. Oğlum aslında ya sadece bir şehir boyutu var yani. Oraya şehir inşa edersin. Tek bir şehirde kalırsın yani. Çünkü asteroidler bile tek şehir boyutunda değil. Şehirden bile küçük. Oğlum o zaman buna bir insan bile zor sığar lan harbi. O zaman yavaştan biz bir güneş sisteminin ayarlarıyla oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Arabada olduğumuz için şu an her an internet gidebilir bu arada. Yaman. Elinin körünü yapıyorum. Ne yapıyorsun? Görmüyor musun? Oyun oynuyorum. Yayın yap.
Dur lan. Dünyaya gelin dünyaya zorbalık yapalım. Ama bu dünyaya değil, başka dünya oluşturacağız. Gelin dünyaya zorbalık yapalım. Aga boş ver. Gelin dünyaya zorbalık yapalım. Ne dersiniz? Puh. Puh. Galiba yanlışlıkla dünyayı patlattım. Tamam. Beyler size evrendeki en büyük güneşi göstereyim mi? Bu normal bir güneş. Bir dakika, bir dakika. Oğlum ne oluyor? Güneşin içine girdim. Dur, güneşin içine girelim mi? Tamam, dur. Ehem. Class 0. Beyler Class 0 ne kadar büyük biliyor musunuz? Class 0'ın boyu. Bir dakika. Bu kadar büyük. Dünya yanında ne kadar kalır lan acaba? Beyler Class 0'ın yanında dünyamız ne kadar kalıyor bir baksanıza. Biz güneş için sadece bir karıncayız. Puh. Oğlum güneşin çekirdeği mi lan bu? Beyler güneşin çekirdeği hala kalmış mı? Anlamadım. Bir dakika. Kara delik var. Gelin boş sistemde başka neler yapacağımıza bakalım. Aga. Şu an arabadayız. Wormhole açayım mı?
Al buraya. Evrenin ayarlarıyla oynadım. <laughs> Beyler az önce evrenin ayarlarıyla oynadım. Gelin siz de evrenin ayarlarıyla oynayalım. Ne dersiniz?
Ya arkadaşlarım
Arkadaşlarımla konuşmuyorum. Yayın yapıyorum. Yayında oyun oynuyorum. Allahu Ekber. Güneş artık beni görmekten artık sıkıldı ya. Beyler bakın. Bu dur. Bir şey göstereceğim. Jüpiter. Jüpiter'i açalım. Bu Jüpiter'le Güneş'in boy farkı. Jüpiter Güneş'e, yani nasıl diyeyim? Jüpiter o kadar küçük değil Güneş'in etrafında. Normal Güneş'in etrafında. Bizim Güneş'imizin etrafında. Ama şimdi bakın. Ehem. Ya Allah, Bismillah. Ve bakın Jüpiter ne kadar küçük. Dı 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 dı. Dur dur, Gumball sahnesi. Sonuçta güneşe dur. Bu Gumball sahnesi yapalım mı lan? Hep editlerde görüyorum. Ya da yapmayacağım, dur. Direkt güneş patlasın. Tüm gezegenleri koyalım. Mars'ı koyduk. Merkür'ü de koyduk. Dünya dışında tüm gezegenleri koyacağım bir. Uranüs nereye gitti ya? Venüs'ü de koyalım. Hadi şuraya da Neptün'ü koyalım.
500 metre sonra döner kavşak ikinci çıkış.
Buraya da Plüton'u koyalım. Bismillah.
İşte ben de şu evleri seviyorum hayatım. Hmm. Taş evi var Suriye'de. Bana daha güzel geliyor.
Ne?
Tamam mı?
Lan solucan delikleri patlamayı mı emdi az önce?
Bunların içi daha serin oluyor biliyorsun değil mi?
Oğlum ne diyorum, bir dakika.
Bir de camları harika değil mi? Saat mi?
Haklı. Beyler güneş olmadan bir atmosfer.
Taş evler çirkin mesela. Onlar şey ya, böyle beyaz olanları var.
Biz güneş sistemimizi açalım. Bakınız ne güzel. Şimdi ağır çekim alabilir miyim? Bir dakika. Lan.
Döner kavşak, üçüncü çıkış.
Ay'a niye bakamıyorum oğlum ben? Beyler artık Jüpiter yörüngemizde yok. Bay bay. Venüs de olmasın. Merkür de olmasın. Ceres, Mars, Satürn uzaya gidiyor zaten. Neptün olsun. Neptün kaç lan? Oğlum Neptün nereden ne kadar uzakmış Güneşten. Güneş sistemimizin son hali böyle. Bir Ceres'e dokunalım ve ona gelelim.
500 metre sonra döner kavşak ikinci çıkış.
Arkada da navigasyon sesi var. İnşallah ondan telif yemem. Olayı biliyorsunuz değil mi? Benim bildirim sesi telif olayını. Ceres artık bir yanardağ.
Döner kavşak, ikinci çıkış.
Artık Ceres bir ne lan? Bir yanar dağ olarak yaşamına devam ediyor. Solar Smash'te başka neler yapabiliriz?
Üçüncü çıkış.
Yayın mı gitti? Oğlum gitmemiş ki. Hala burada bir şey var. Oğlum gitmiyor ki yayın. Beni boşu boşuna... Beyler gelin su yanına bakalım. Ben bunu kendi hakkımla açtım. Bu arada bunu nasıl açıyorsunuz biliyor musunuz? Gelin size göstereyim bu su dünyasını nasıl açacağınızı. Özel gezegen açıyorsunuz ve hiçbir şey yapmadan orada bırakıyorsunuz o özel gezegeni.
Sola dönün ardından döner kavşak, üçüncü çıkış.
Bekon yayın falan gitmedi kanka. Neyse böyle yapıyorsunuz. Bunu yok ediyorsunuz böyle.
Sol şu taraf değil mi hayatım?
Bunu böyle yok ediyorsunuz böyle böyle. Bunu yok ediyorsunuz. Bu dünya su özel dünyadan özel dünyaya hiçbir şey yapmadan su dolu dünyayı lazerle yok ediyorsunuz.
Nereye gidiyorsun?
Bu arada Void Beam veya Energy Beam'le.
Hayatım. Geri döndü.
Harbi. Umarım yayın banı yemem. Bu arada ben şu an su dünyasının Solar Smash'te nasıl açıldığını gösteriyorum.
Rota yeniden oluşturuldu. 400 metre sonra sağa dönün.
Özel gezegen açıyorsun. Sonra özel gezegeni ışınla yok ediyorsun. Ama bu ışınlar Rainbow Laser, Energy Beam veya Void Beam olması gerekiyor. Ve Rainbow Laser, Rainbow şey değil, Rainbow Beam işte onları. Ama böyle açıyorsunuz yani. Bu dünyayı lazerle yok ediyorsunuz.
Sağa dönün.
Sonra olmayan bir şeye inanmak diye bir başarım geliyor.
200 metre sonra sağa dönün.
Sonra böyle olmayan bir şeye inanmak diye bir başarım geliyor dünyayı yok ettiğinizi saydığında. Sonra bir bakıyorsunuz gezegenlere. Su dünyası açılmış.
Bunu bu arada ben Allah belanı. Bir dakika.
Sağa dönün.
Bunu ben bu arada yanlışlıkla buldum.
200 metre sonra sağa dönün, ardından sola dönün.
Şakasını yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın. Kendini iyileştirsin. Dünyaya atalım mı bunu? Dünyamıza geldik.
Yayıncı
Ya şurayı açıyorsun, sonra yorumlar gibi bir işaret var, orayı açıyorsun.
50 metre burası değil mi?
Sonra burada, ama ben şimdi burada.
Sağa dönün, ardından 100 metre sonra sola dönün.
Baba geldi deyince ben gidiyorum.
Bunu böyle yok edelim, dur.
Sola dönün, ardından sağa dönün.
Dünyayı yok etmenin en garip yöntemi. Türkiye var mı lan hala? Türkiye hala hayatta mı? Oğlum Türkiye ölmüş ya. Artık dünyada sadece 15 milyon insan yaşıyor. Ve artık onlar da yok.
100 metre sonra soldan devam edin.
Oğlum nerede bu insanlar?
Ardından döner kavşak, üçüncü çıkış.
Artık kimse yaşamıyor.
Ben ondan nereden bir
Hafifçe soldan devam edin. Ardından döner kavşak, üçüncü çıkış.
Abi inşallah telif yemem bu arada.
Nereye geldiğinin farkında mısın?
Hmm.
Bura nere lan?
Evet abi.
Bura nere lan? O bende de oluyor bu sefer. O bende de oluyor bu arada. Aha bu sefer de başardım onu yapmayı.
200 metre sonra sola dönün, ardından sağa dönün.
Evet, bu sefer de küp dünyayı öldüreceğiz. Dur şöyle bir... Dur. Dur. Nom. Nom.
Sola dönün, ardından sağa dönün.
Minecraft dünyası da var ki oğlum bu oyunda.
Baba.
Minecraft dünyasını açmaya uğraşıyorum şu an.
Şimdi mantıken otoparka mı gireceksin yani?
Ne diyor?
Artık kara dünyanın yarısı var yarısı yok.
Gel işte.
Kara dünyanın yarısı var yarısı yok. Bu ne biçim bir iş lan? Biraz parçası kalmış. Öyle benim internetin iyi çektiği yerde. Oğlum dünyada 0 milyon küp dünyada 0 milyon kişi kalmış ya.
Bir dakika bir dur ya. Of.
Beyler dünyanın çekirdeğine dondurucu lazer atacağız. Belki dünyanın çekirdeğini söndürebilir. Gerçekten de söndürdü. Ve artık dünyanın çekirdeği yok. Daha doğrusu kara dünyanın çekirdeği yok. Düşünsenize biri geliyormuş bana diyormuş ki.
Nereden bağlıyoruz otoparkta?
Biri geliyor Fatih'in yayınındaki kişi bu yayında da geliyormuş diyormuş ki yayın şeyi hakkında
Bluetooth'tan.
Kanki bu otopark gibi bir yer var, oraya geldim.
Otopark mı?
izinsiz yayından o kadar para o kadar şey
Ne otopark lan?
Ne bileyim bu oteller.
yapmak zorundasınız.
Ha tamam, şeyin önündesin.
Oğlum ne oluyor?
Tam evin önünde. Orada bir yere park et.
Abi bir dakika telif yiyeceğim.
Tamam.
Sesi kapamam lazım.
Çıkıyorum ben.
Tamam. Telif yememe gerek yok artık. Oğlum bir şey yazın lan. Chat mi kapandı? Bir internetin en iyi çektiği yerdeyim ama gene olsun. Bekon şu an internetiyle savaş veriyor.
Yavuz Apart'ın önünde.
Aga mobil veri aç, mobil veri aç.
Alo.
Neredesin?
Yavuz Apart.
Oğlum bir dakika telif.
Telefondaki mobil veriyi al, telefona bağlı tableti oğlum.
Bura nere?
Ben öyle yapıyorum.
Salon Serhat.
Aga telif gelir diye şey yaptım. Çünkü babam şu an yüksek sesle biriyle konuşuyor. Oğlum sesi kapattım çünkü telif gelir diye.
Bunu da sen verdi yani.
Babam şu an biriyle konuşuyor, bir de ya sesi arabaya yani bağlandığı için yok ya çok yüksek geliyor ses.
Beyler ben yayını dur.
Aha.
Beyler ben yayını kapatıyorum, hadi bay bay.